Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda Emir var. Ne yapacağız Emir?
Ee, bugün arkadaşlar sizlerle birlikte e, bir çekilişten başlatmak istiyorum. E, videoya geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu oluruz. E, bugün sizlerle birlikte e, bir e, çekilişimiz var. Çekilişin adı abone çekilişi. E, abone çekilişi e, nasıl olacak diye sorarsanız ilk başta yorumlara e, e, katılıyorum yazmak, kanala abone olmak ve e, bu video, e, şu an izlediğiniz video like atmak arkadaşlar. Ee, bu arada sizlerden bir şey daha bahsedeceğim. Ee, şuradan bir yazalım. Hop. Hop. Bu kanalda abone olursanız çok sevinirim. Bu kanala. Bu kanalda abone olursanız çok sevinirim. Ee, çekilişin e, sonuçları e, bugün açıklanacak.
Şu bebeğe bak, çok tatlı.
Ee, ha, çok tatlıymış. Neyse. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Çekiliş bugün e, saat e, biraz sonra çekilişe başlayacağız arkadaşlar.
Ben şey
Kaçırmayın. Evet.
e, biliyor musun Emir? Ben şu köpek var ya, e, onu ben ya her gün izliyorum.
Hı hı. Hı, tamam.
İskelet adamı da izleyelim mi sonra?
Tamam izleriz. Neyse bugün sonra geldik arkadaşlar.
Çünkü çok seviyorum.
Ee, biraz sonra abone çekilişimiz başlayacak. Ee, abone çekilişe görüşürüz.